Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, uzun zamandır e, gündem değerlendirmesiyle ilgili görüşlerimi paylaşmadım. Bir video yapmak istedim yine sizler için. Tabii ki gündemimizde yine e, birinci sırada dolar var, ikinci sırada zamlar var, üçüncü sırada alım gücü var. Dördüncü sırada da asgari ücrete, e, asgari ücret zammı ile ilgili görüşmeler başlayacak. E, her kafadan şu an bir ses çıkıyor. Kimisi üç bin beş yüz lira olacak diyor. Kimisi üç bin sekiz yüz lira, kimisi dört bin lira e, olacak diyor. Tabii ki kararı e, biz vermiyoruz. Bakanlıklar, e, Çalışma Bakanlığı konuyla ilgili e, çalışmalara başladılar. Toplantılar başlayacak yakın zamanda. Tabii e, şu anki alım gücü bayağı bir düşük olduğu için e, inşallah dört bin lira olur asgari ücret. E, olması da gerekiyor çünkü. E, neden olması gerekiyor? Öncelikle onu e, kısa bir değerlendireyim arkadaşlar sizlere. Hatta elimde e, fişler var, market fişleri. Sadece e, iki tane ürünün ne kadar arttığını göstermek için e, bunu söylüyorum size. Şöyle mesela arkadaşlar, e, Ocağın beşinde iki bin yirmi bir Ocak beşte, şimdi marka söylemeyeyim ama bir litrelik e, devam sütü almışım ben e, çocuk için. bir litrelik devam sütü e, birinci ayın Ocak e, beşte yani iki bin yirmi birde on lira kırk beş kuruşmuş. on lira kırk beş kuruş olmuş daha doğrusu. Peki ben bunu tam bir yıl önce e, Ocağın birinde iki bin yirmi birde <clears throat> pardon, ne kadar almışım arkadaşlar aynı markanın bir litrelik devam sütünü? altı lira doksan dokuz kuruş. Yani tam bir yıl içinde e, devam sütüne gelen zam üç lira kırk beş kuruş. üç lira kırk beş kuruş sadece devam sütüne gelen zam dedik. E, ikinci ürünüm de bildiğiniz üzere e, zam şampiyonu diyor, diyorum ben artık. Sıvı yağ, ayçiçek yağı. Arkadaşlar şimdi ben e, sıvı yağını dokuzuncu ayda almışım. dokuzuncu ayın on dokuzunda fiş tarihini söylüyorum. iki bin yirmi birde. Ne kadarmış? altmış dört lira doksan kuruşa almışım. altmış dört lira doksan kuruşa. Eylül'de. Aynı yağ, e, aynı yağ Ocağın beşinde almışım yine iki bin yirmi birde. kırk dokuz lira doksan kuruş.
Yani ne kadar fark var arkadaşlar? yirmi yirmi beş lira. yirmi beş liralık, e, bir fark oluşmuş. Kaç ay içerisinde? dokuz ay içerisinde. Peki şu an, e, aynı yağın, e, fiyatı ne kadar? on birinci aydayız. on birinci ayda yağın fiyatı ne kadar? Aynı yağ doksan üç lira. Farka bakın arkadaşlar. Ondan sonra alım gücümüz iyi diyenler bunu aslında izlesinler. <clears throat> Pardon. Hani şu, e, alım gücümüz süper, asgari ücret iki bin sekiz yüz lira yetiyor diyenler izlesin aslında bunu. O kişiler aynı yağ, e, yağı alabiliyorlar mı acaba eski fiyattan ya da üç ay önceki, beş ay önceki fiyattan alabiliyorlar mı? Şimdi ben bir, e, video yapmıştım arkadaşlar otuz Eylül'de. E, şuradan, e, bırakıyorum linkini, oradan bakarak izleyebilirsiniz. otuz Eylül'de, e, gram altın dört yüz doksan yedi liraymış arkadaşlar. Çok eski değil. Bir ay önceki video, videodan bahsediyorum yani. Bir iki aylık bir video. E, gram altın dört yüz doksan yedi liraymış. Şu anki gram altın ne kadar arkadaşlar? beş yüz doksan yedi lira. Tam yüz liralık bir fark var. Bir, bir buçuk ayda gelen farktan bahsediyorum ben. Artı, e, dolar otuz Eylül'deki dolar fiyatı sekiz lira seksen sekiz kuruşken şu an, e, on bir Kasım ayın on beşindeyiz. Güncel dolar fiyatımız dokuz lira doksan dokuz kuruş. Arada bir lira, e, on iki kuruşluk bir fark var. Artmış yani. Tabi bu faizlerin indirilmesiyle, e, oluşan bir fark. Ha, bu önümüzdeki Perşembe günü sanırım, e, bir Merkez Bankası'nın yine bir fa-, faiz toplantısı olacak. İnşallah faiz toplantısında, e, faiz indirimine gidilmez. Çünkü gidilirse, e, yine hatırlatıyorum, otuz Eylül'deki videomda yıl sonu dolar tahminimin, e, on iki liraya dayanacağını söylemiştim. Eğer faiz indirimine gidilirse tahminim hala geçerlidir. E, dolar on bir buçuk on iki lira seviyelerini görecektir arkadaşlar Aralık sonuna kadar. Ha, faiz indirimine gidilmezse ne olacak? Ee, benim tahminim dolar şöyle bir, e, yirmi kuruş, otuz kuruş, e, gerileyecektir. Ki inşallah bu da fiyatlara yansır, fiyatlar düşer. Ama, e, şimdiye kadar zamlanan hiçbir şey, e, geri düşmedi. Onun da maalesef bilincindeyiz. E, gidişat bu şekilde arkadaşlar. E, yani gerçekten, e, kötü durumdayız ekonomik anlamda. Bütün dünyada bu böyle. Ama, e, bizim yüzde doksan her şeyimiz dolara endeksli olduğu için maalesef, e, Türkiye ekonomisi bir tık daha kötü diyebilirim. E, Amerika'da da şu an ekonomik sıkıntılar mevcut. E, Avrupa ülkelerinde de ekonomik sıkıntılar mevcut bu koronadan dolayı.
E, ama dediğim gibi Türkiye yüzde doksan her şeyini dolara endeksli e, çalıştığı için, olduğu için bir tık daha ekonomimiz kötü durumda. E, yıl içinde bir defa, bilemediniz iki defa zam yiyen e, çoğu ürünümüz e, iki bin yirmi bir yılı içinde maalesef ki dört defa, beş defa, altı defa e, zam yedi. Elektrikte, doğalgazda, e, akaryakıtta olduğu gibi ki akaryakıt da son bir iki aydır hiç durulmadı. Habire artmakta. E, dizel yakıtımız sekiz buçuk lirayı gör-, gördü. E, keza benzinimiz aynı şekilde. E, L P G'miz maalesef ki altı liraya dayanmak üzere. altı lirayı buldu yani. Hani elektrikli araçlar bu gidişle ön plana çıkacak ama elektriğe de yapılan zamlardan dolayı onun da çok bir hükmü olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu bizim araç markamız var, TOGG marka. Şu an yapım aşamasında, üretim aşamasında. Ve TOGG'un müdürü geçen bir röportajında, Fatih Altaylı ile yaptığı röportajda TOGG marka aracın bize maliyetinin dört yüz altmış bin T L olduğunu söyledi. Bir iki yıl önce TOGG ilk piyasaya işte çıkacak, fabrika kurulacağı zamanlar ben çevremdeki kişilere söylüyordum. Bu aracı bize dört yüz bin, dört yüz elli bin, hatta beş yüz bin liraya satacaklar diyordum. Yerli üretim olmasına rağmen. Bana gülenler olmuştu, inanmayanlar olmuştu. Yine tahminimi düşük söylemişim. Şu an aracın maliyeti dört yüz altmış bin liraysa <clears throat> satışı da şu durumda, dolar şu an on lirayken bunu söylüyoruz tabi. Satışının da beş yüz elli bin altı yüz bin civarında olması beklen, beklenir normalde. Ama dolar şayet artarsa bu gidişle o aracın maliyeti dört yüz altmış bin değil de beş yüz bin beş yüz elli bine çıkacaktır. Haliyle satışı da yedi yüz bin sekiz yüz bin civarında olacaktır. Ee, bur-, buradan e, bana gülenlere sesleniyorum. Ee, şu an açıp bir, e, biraz okusalar, gazete mazete baksalar yani internetten, aracın maliyetinin benim söylediğim gibi dört yüz elli bin dört yüz altmış bin civarında olduğunu göreceklerdir. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, yani kapatırken Allah sonumuzu hayretsin. Gerçekten çok kötü yerlere doğru gidiyoruz. Ee, şu an bir kıtlık şeyi de var. Kıtlık söylentileri de var. Ee, İnşallah yaşamayız böyle bir şey bütün dünya olarak, Türkiye olarak.
Yaşarsak da Allah yardımcımız olsun diyorum. Diyecek başka bir şeyimiz yok. Video bu kadar arkadaşlar. Ee, abone olmak isterseniz e, sevinirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.